Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün yeni aldığım bu silahı inceleyeceğiz. Arkadaşlar, bu silahın adı Nerf tri Strike Crossbow. Ay, yanlış dedim, bu ay o crossbow dediğim değil bu. Bu şey Nerf Modulus tri Strike. Ee, daha demin crossbow demiştim de o su silahıydı. Yine Nerf'ün bir silah. Arkadaşlar, bu Nerf'ün tam üç tane atış şeyi var. Biri şu e, e, mega mega atan. Normal roket atıyordu aslında bu ama yani roket atıyor derken yani Demolisher'den hatırlarsınız, roket atıyor bu. Demolisher'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama şurası roket atıyor. O da şu, şu şeyden böyle bir şey. O da bu arada bayağı bir hava püskürtebiliyor. Yani Demolisher'den daha fazla hava püskürtüyor bu. Çünkü Demolisher'in şöyleydi ve yani çok küçük bir şeydi. Hemen hava geçiriyordu ama bunun böyle iki tane şey olduğu için bir şurada bir şurada böyle iki tane hava şöyle verdiği için daha fazla hava veriyor. Bir de normal şöyle bir şey var bunun. Sniper gibi çekme yeri var. Hatta şöyle görüyor musunuz bilmiyorum da. Böyle işte. Şöyle güzel görünüyor silah. Ee, arkadaşlar bu arada bu silah yeni bu silah Türkiye'den aldım. Eskiden hep Amerika'da satılıyordu bu. Türkiye'ye geldi. Şimdi Armağan Oyuncak'ta satılıyor. Şimdi artık internetten de alabiliyorsunuz. Çünkü çoğu kişi almış ve satmaya başlamış artık. Ama fiyatları yine aynı. O yüzden yani hatta daha da pahalı olabiliyor. üç yüz liraya gördüm ben Tri Strike yazınca. Arkadaşlar, Armağan'da bu e, iki yüz kırk liraya satılıyor. Biraz Modulus fiyatı civarında da o küçük e, Ion Fire'da şeydi onlar değil de hani Modulus'un biri büyüğü, büyüğünün on lira azı ama daha iyisi arkadaşlar. Çünkü diğer Modulus sadece tek bir şey atıyor ama bu üç tane şey atıyor. Hem e, bomba atıyor, hem mega atıyor, hem de normal atıyor. Bir de Modulus'un dartlarını seviyorum. Hani böyle parlıyor, bir de beyaz ma, beyaz turuncu ya. Orası güzel. Birazdan da atış yapacağız arkadaşlar. Şimdi bir, ben biraz tanıtayım silah. Şöyle sniper gibi şey var. Bu arada bu bildiğin Nerf performans birimleri tarafından geliştirilmiş. Çünkü arkadaşlar e, şurada bir tane şunu çıkarayım da öyle görürsünüz siz. Biraz zor çıkıyor. Ee, Ah Allah. Bir şey oldu mu? Neyse bir şey olmamış. Şunu da çıkarayım. Niye çıkmıyor ya? Ha bu arada zar zor çıkıyor. Biraz zor. Biraz da ağır silah. Bir kiloya yakın. Bir kilo da olabilir, ölçmedim. Hmm, tamam. Arkadaşlar şurada bir aksesör var. Yani çalışma mekan çalışma şeysi var. Buradan bakıyorsunuz ama bakmak için e, şu şeyin çekme, çekmeniz gerekiyor. Retaliator'da da öyle ama Retaliator şöyle çekildiği için yani şöyle şurada duruyor normalde, çekince oluyor. Bu da onun gibi bir şey ama daha kötü, bakın. Çekiyorum. Şu da hareket ediyor. O yüzden şunu böyle hareket et, yani burada takılı duracak, anca böyle bakabiliyorsunuz. Öbür türlü bakamıyorsunuz. Böyle şarjör marjör. Ha bu arada şunun şöyle bir sıkıntısı var. Bu diyelim böyle şöyle bir şey yarımda, o zaman şarjör çıkmıyor. İlle şöyle, ille şunu şöyle şey kalması gerek yani. Orada sabit kalması gerek. O zaman çıkıyor şarjör. Bakın çıkarayım. Çıkardım. Biraz da zor çıkıyor şarjör. Yani e, Retaliator'ınki biraz daha büyük. O yüzden e, daha kolay çıkıyor ama bu biraz zor. Biraz da küçük olduğu için daha zor. Yani biraz küçükler için yapılmış bu silah da. E, biraz ağır ama yani performans puanı biraz kötü diyebilirim. Ama gerçekten güzel bir silah. Ha bu arada bu bomba şöyle takılabiliyor arkadaşlar. Şöyle takılabiliyor. Şöyle de ateş edebiliyorsunuz. Şöyle. Böyle yapabiliyorsunuz da. E, yani bu da diyelim silah kaybettiniz, bomba kaldı elinizde. Bomba istiyorsunuz. Böyle böyle yapabilirsiniz. Ya da diyelim silah kullanmayacağınız, bombalayacağınız tek silah da ağır geliyor diyelim. Böyle bombalayabilirsiniz. Böyle de C S. Şuraya da şey takarsınız. Ee, ne bileyim şey modülüsü silah var, onu takarsınız belki. Ne bileyim bir şeyler takarsın işte, ben bilmiyorum ne takacaksınız. Yani silah alırsanız takarsınız tabi. Ben şunu geri takayım. Şuradan böyle. Yalnız arkadaşlar ben bunu alınca bayağı bir uğraştık o oyuncakçıda. Yani çıkarması mukarması, bir de mermileri çok olduğu için, yani çok derken çok fazla değil aslında. Ee, bu on mermi taşıyor. Zaten on tane mermi var. Burada dört mermi taşıyor. dört mermi var. Bir tane de füze var. Yani e, o mermilerin hepsini elit ve mega veya roket dersek tam olarak on beş tane mermi falan oluyor. Yani on beş, tam on beş oluyor. Ee, bu arada şöyle bir atış özelliği var bunun. Yani tüm e, böyle çekimlerde var. Yok, motorlarda yok o.
Normalde böyle ateş ediyorsunuz ya, bak şöyle e, hatta göstereyim. Şöyle tuşa basılı tutun ve şunu şöyle şöyle çekin. Böyle e, hiç şey yorulmadan, yani basmadan yapabilirsiniz. Ama bu seri atışı arkadaşlar. Yani e, daha hızlı atmak için diyelim. E, sadece e, yani neresine gelirse gelsin canı giden bir boss var diyelim. Tabii öyle bir şey yok da oyunda diyelim. Yani tabii böyle seri atış yapabilirsiniz. Çat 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 diye. Bu, bunun seri atışı biraz zor ama. Çünkü şöyle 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 olduğu için, pompalı tüfek gibi olduğu için biraz zor. Ee, yani yay yok pompalıdaki gibi de yine böyle. Bu havayla çalıştığı için zaten yayı yok. Ya daha doğrusu tüm nerfler havayla çalışıyor. Tek motorlar dışında. Çünkü motorlar basıyorsun böyle. Tuşa basıyorsun, orada böyle bir şey var. Fiu diye gönderiyor. Daha galiba bildiğim kadarıyla motorlar daha uzağa gö- götürüyor. Çünkü hani motor güçlü ya diyelim. Ya ben şey şaşırıyorum, hani şu Rapid Strike'ı bilir misiniz bilmiyorum ama böyle taramalıyı ayarladığınızda zaten taramalı gücünde olsa mermi atarsanız otuz metre falan gidebilir kesin. Zaten yirmi yedi metreden biraz daha şey gidiyor motorlarda. Bu bunlar yirmi yedi metreye kadar gitmiyor. Bunlar bir on beş yirmi metre, yirmi beş metre falan gidiyor. Çok gitmiyor havalar. Ama havalılarda gidiyor yine yani. Yani şey yapmayalım, kıskandırmayın. Tamam, yani kıskandırmayalım diyelim havayı, havayı, havalısını. Yani e, öyle işte. Yani bu, bu arada e, şey e, bunları hepsi bir birlikte satılıyor. Yani parça parça satılmıyor bunlar Lego gibi. Çünkü Legolarda ne görürsünüz ya reklamlar, böyle bir sürü bir sürü olur da şey zannedersiniz, tek bir kutuda kocaman böyle öyle bir şey zannedersiniz. Öyle değil arkadaşlar. Hepsi e, tek bir kutuda satılıyor. Retaliator da öyle. Ama o modülse takılan yeni modüller var ya, işte onlar ayrı ayrı satılıyor. Ama modülsün yani bu değil de bir diğer hani iki yüz elli lira olan <clears throat> büyük bir tane var bunun oyunda böyle. İşte o böyle, onda birkaç tane var. Muhtemelen kaç tane var? Bir alttan var, bir dürbün var. Ee, ne var başka? Fotoğrafına bakmak lazım da. Şimdi iki saat bakmayayım. Ha bu arada arkadaşlar bunun kutusu bayağı büyük. Şu Mega Centurion'un kutusundan daha büyük. Çünkü şöyle yani bu böyle satılmıyor da şöyle bir şey yani şöyle satılıyor. Şunu şöyle bir çıkarayım.
Ya bir burası biraz uzakta, burası biraz uzakta, şurası biraz uzakta, burası da biraz uzakta sıkılıyor. Arkadaşlar bu arada şunu şunu böyle çıkmıyor arkadaşlar. Ee, parçayla çıkıyor yani bir e, şeyin içinde, kabın içinde çıkıyor. Onun içinde, onu takmak için de şöyle bir şey var. Bunun böyle şurasında bir delik var, küçük bir delik, zaten üstünde yazar. Küçük bir delik var. Onu böyle getiriyorsunuz ikisini, çat diye şöyle bir tane çat diye bir ses gelecek. Onu yapınca olmuş oluyor. O, olmazsa pıt diye çıkabilir yani bu. Ondan yani çat diye bir ses çıkacak. Ama siz çat diye vurmayacaksınız tabi. Hafif böyle şöyle vurabilirsiniz. Ama siz şöyle çat diye vurursanız belki de parça çıkar içinden. O yüzden hafif böyle çat yapacaksınız ama pıt diye bir ses çıkıyor zaten. Anlayacaksınız zaten, olur o zaman. Benim şu an sağlam çünkü orada ne yapacağımı biliyordum. Zaten bir sürü nerf, bir sürü nerfim yok aslında. altı tane var bununla birlikte. Böyle bir şey, hava şeysi var işte. Burada aksesuarı var. Neyse hadi atışa geçelim arkadaşlar. İlk önce e, elit atacağız. Bitti mermi. Şimdi sırada mega var. Niye üçünü birden attı lan bu? <laughs> Yuh. Bir dakika. Niye üçünü birden attı lan? Güçlü olmuş dedim herhalde. Tekrar deneyeceğim, olmadı bu. İstemedim. Üçünü birden attı, gördünüz mü ya? Aa. Ya ben şey aldım da. E, biraz eski mermi aldım da ondandır herhalde. Ya niye üçünü atıyorsun? Aa neyse be. Hah, birini attı şükür. Şimdi sırada bomba. Woohoo! Olmadı ya, olmadı ya. Hiçbiri olmadı ya. Üçünü bir daha attı zaten, sinirim bozuldu. Şaka şaka, inanmayın. Çaktırmayın. Evet, çok güzel. Bir de şey deneyelim arkadaşlar. Şu e, şeyi çıkaralım da deneyelim. Tamam. Şöyle deneyelim bir de. Şu şekilde. Şu şekilde daha kolay olur muhtemelen. İki atışlık olsun da bu düzgün yapamadım daha bunu. Ay.
Şu bir de omuzla deneyeceğim şöyle. Aa, bir düzgün atamıyorum ya. Daha, daha demin düzgün düzgün atıyordum yeni alınca. Ha bu arada bu nerf'ü bugün aldım ben. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bunu da televizyonun arkasında bitireyim dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Nerf'lü günler.